Az önce Sayın Gezici'nin bir ifadesi oldu. Başakşehir, Küçükçekmece, Bakırköy, Fatih'teki evler peynir dilimi gibi yıkılabilecek 30-40 yıl önce yapılan binalar şeklinde bir ifadeniz. Buna Başakşehir Belediyesi basın danışmanından Sayın Fazıl Ergüt'ten bir yanıt var. Okuyayım. Şöyle söylüyor Sayın Ergüt. Bu açıklamayı Sayın Murat Gezici'nin ifadeleri sebebiyle kıymetli izleyicilerle paylaşmak istiyorum. Anladığım kadarıyla Murat Bey İstanbul'u bilmediği gibi Başakşehir'i hiç bilmiyor. 2009 yılında %52 riskli bina stoğuna sahip Başakşehir bu rakamı bugün itibarıyla %13'e düşürmüştür. İnşallah dönem sonu itibarıyla bu rakam %8'e düşecektir. İnşallah 5 yıl içinde bina stoğumuzun tamamı yenilenerek o hedefe, sıfır hedefine ulaşacağız. Başakşehir 39 ilçe ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi de dahil olmak üzere hepsinin toplamından daha fazla konut üretmektedir. Hatta 2 yıl önce Türkiye'nin ilk deprem izolatörü konut projesi Mavera Comfort'u hayata geçirmiş. Mart ayı sonunda anahtar teslim yapılacaktır. Yapı stoğu açısından İstanbul'da Başakşehir örneğine yakın ikinci bir ilçe bulunmamaktadır. Saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum diye.
Evet.